Son dönemde yaşanan kiralık ev sıkıntısı fırsatçılığı beraberinde getirirken ev sahipleri eski kiracılarına ya fiyatı arttır ya da evden çık baskısı yapıyor. Yüksek kira baskısıyla karşılaşan kiracılar, tüketici dernekleri, CİMER, Maliye, Ticaret Bakanlığı'na şikayet yağdırırken bir yandan da mahkemenin yolunu tutuyor. TÜFE üzerinde artış ve kira parasında ek zam isteyen ev sahiplerine yönelik şikayetleri üzerine tüketici sektör temsilcileri de kirada fırsatçılığın son bulması için geçici olarak zam sınırlaması ve tavan getirilmesini önerdi. Ayrıca 5 yılı dolan kiracılardan rayiç bedel isteme süresinin 8 yıla çıkarılması da talepler arasında yer aldı. Öte yandan şikayetler tüketici hakem heyetlerini, sektör temsilcileri ve ilgili kurumları harekete geçirdi. Hakem heyetleri, sektör temsilcileri ilgili kurumlarla birlikte hareket edecek. Kiracıya verilen yasal haklar uygulanmadığı durumlarda tüketici hakem heyetine taraflar arasında anlaşmazlıklarda mahkemeye dava başvurusu yapılabilecek. Sektör temsilcileri, çocuğum evleniyor, kendim taşınacağım gerekçesiyle evin boşaltılmasını isteyen ev sahiplerinden noterden yazı istenmesi uyarısında bulundu. Kiracıları uyaran sektör temsilcileri bu koşulla çıkarılıp 2 ay sonra kiraya veren ev sahiplerinden 1 yıllık kira kadar tazminat ve taşınma masrafı alınabileceğini belirtiyor. Kiracı ve kiralayan arasındaki anlaşma, kiracının hakları da Borçlar Kanunu'na göre belirleniyor. Kanuna göre kira sözleşmelerinde kira bedelinin belirlenmesi dışında kiracı aleyhine herhangi bir değişiklik yapılamıyor. Konut ya da iş yeri kiralarında kiracı, sözleşme süresinin bitiminden en az 15 gün önce bildirimde bulunmazsa sözleşme aynen devam ediyor. Yenilenmeyen kontratlar aynı şekilde bir yıl süreyle daha geçerli oluyor. Bu durumda mal sahibi sözleşme süresinin bitimine dayanarak sözleşmeyi sona erdiriyor.
Efendim, ülke gündeminde en çok konuşulacak, en çok gündeme getirilecek konulardan bir tanesi de emlak fiyatları, yani ev kiraları, ev alım satımları. Ev alım satımlarından da vazgeçtik. Ama ev kiraları gerçekten can yakmaya devam ediyor. Bugün ev kiralarının Antalya'da, özellikle Antalya'da insanlar Rusya ve Ukrayna savaşından sonra Rusya ve Ukrayna'dan gelen, dışarıdan gelen yabancıların ev fiyatlarını artırdığını, ev fiyatlarını düşürdü, yani yükselttiğini söylüyorlar ama ya bu bizim biraz da toplumsal bakış açımız, toplumsal anlayışımız. Yani sorsam şu an ekran başındaki olanlara herkes vatansever. Sorsak ekran başındakilere herkesin Allah korkusu var.
Ama görüyoruz ki 1000 liralık ev fiyatlarının, 1000 liralık ev kiralarının 5000 liraya çıktığını, 4000 liralık ev kiralarının 7-8 bin liraya çıktığı bir Antalya'dan bahsetmek lazım. Yani şimdi zorla taciz yaparak çıkan ve mağdur olan yüzlerce belki binlerce kiracılar var. Yani adliyedeki yoğunlukların son dönemlerde büyük bir kısmı kiracı ev sahibi anlaşmazlıklarından doğan bir anlaşmazlıklar, hukuksuzluklar şu anda mahkemelerin, hakimlerin şu anda masasında duran en önemli davalardan bir tanesi sayısal aritmetik olarak. Şimdi bugünler gelir geçer. Bu dönemler gelir biter. Yani zor dönemler gelir geçer. Peki bugün Türkiye standartlarında bir emekli maaşının, taban maaşının 2500 lira olduğunu düşünürsek, taban maaşının, yani en dip emekli maaşının 2500 lira olduğunu düşünürsek, başka bir ekonomik geliri yoksa, bu adam 1000 lira oturduğu yerden bugün kirasını 3000 lira yaptıysanız, 4000 lira yaptıysanız, peki bu adam sana kira verdi, elektrik, su, telefon, faturalar veya hayatını idame etmesi gereken mutfağı. Peki bu adam ne yiyecek, ne içecek? Hayatını nasıl idame edecek? Ha sen diyorsun ki ne kardeşim, adam ölsün gitsin. Adama ben mi bakmak zorunda kalacağım? Ben mi bakmak zorunluluğum var diyorsun. Şimdi dedik ya, her konuda, her şartlarda ülkenin gündemi gelir geçer. Bu Türkiye, bu ülkemiz çok zor zamanlar, çok badireli zamanlar gelmiş, geçirmiştir. Ama gelip geçen bu zamanda her badire bir dönem atlatılmıştır. Bir dönem bu engebeli yollar bir gün düz asfalta çıkmıştır. Ama siz vicdansızlık yapan ev sahipleri, yani fırsata çeviren, fırsatı ganimete çeviren ev sahiplerine ve emlakçılara buradan seslenmek istiyoruz. Ve bir gün siz de bu yaptıklarınıza mutlak surette hesabını vereceksiniz. Mutlaka siz de bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Serbest piyasa diye 1000 liralık kiraları 5000 liraya, 4-5 bin liralık kiraları 10 bin liraya çıkararak bu fırsatı ganimete çevirmiş olmanın kimseye sağladığı, getirdiği fayda yoktur. O yüzden ve kiracılara da elinde sözleşmesi, herkesin bir sözleşmesi var.
Hiç kimse tefe tüfe dışında kiralarını artırmasın. Herkes gitsin istediği yere ev sahipleri olarak gitsin, dava açsınlar yasal olarak. Onların yapmış olduğu psikolojik tacize de dur diyebilmek, engel olabilmek için direnmek ve bugünleri de geçirmek lazım. Devlet yetkililerimizin, hükümet yetkililerimizin de buradan sesleniyoruz. İBAN numaralarından bir dönem, bir ay önce veya 5 ay önce kira aldığı kira bedelleri var belli. Yani çoğu insan elden değil banka aracılığıyla ödüyor. Bir düğmeye basarak bir tıkla bir insanın bir kalemde bir önceki kirasının ne olduğunu devlet yetkililerimiz görebilir. Devlet yetkililerimiz görebilir. Yani bu sene 2 ay sonra 5000 lira yapıyorsa devletimiz bu işte yasal yaptırım yapmalı ve bu işe aracı olan emlakçıya, ev sahibine de gerekli yasal ve ciddi yaptırımı, parasal, maddi, manevi ve tahribatı ve cezai işlem uygulamalı. Yoksa yani ülke ekonomisinde 2500 lira olan emekli maaşıyla 4250 TL alan asgari ücretliyle bu insanlar neyle kira ödeyecek? Nasıl kira ödeyecek? Soruyorum size, nasıl kira ödeyecek? Başka gelir kaynağı olmayan, sadece asgari ücret alan veya sadece emekli olan, bir emekli maaşının dışında başka bir şey olmayan insanlar hayatını nasıl idame ettirecek? Bu geçimini nasıl sağlayacak? Ha siz diyorsunuz ki yaşamasın ölsün diyorsunuz. Vallahi hiç kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Bu dönemde bu türbülans da gelir geçer. Ama herkesin yaptığı, hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmaz. Devletin yetkilileri vardır, yetkili organları vardır. Mutlaka bu konuda da yasal yaptırımlar, yasal müeyyideler mutlaka uygulanacaktır. Hiç kimse 1000 liralık kiraları 5000 liraya, 5000 liralık kiraları 10.000 liraya çıkararak kimse bu fırsatı ganimete çevirmenin yolunu aramasın. Yani dedik ya en başında, sorsak bizden iyi vatanseversiniz, sorsak bizden iyi Müslümanız dersiniz. Ama hiçbirinizde Allah korkusunun olduğunu düşünmüyoruz. Yani ekranları başında bizi izleyen, dinleyen insanların her gün ekranda faturaları, elektrikleri, suları, hayatın gıda zamlarını ekranlara getiriyoruz.
Ama inanıyoruz ki bu zor zamanları ülke geçirmiştir, geçirir. Ama kimsenin yapmış olduğu kötülük ve kimsenin yapmış olduğu fırsatçılık da yanına kar kalmaz. Bunun da yasal bir müeyyidesi mutlaka olacaktır. Devlet yetkililerimizi özellikle fırsatçı ev sahiplerini ve emlakçılara karşı göreve davet ediyoruz. Yasal yaptırım konusunda daha çok onlara cezai yaptırımların uygulanmasını istiyoruz. Çünkü insanlar zaten evine ekmek götüremiyor, zaten geçinemiyor. Aldıkları maaş şu anda ev kirasını karşılamıyor. Yani bir kira bedelini karşılamıyor. Nokta durum bu. O yüzden de herkes, bakın siyaset ve ideolojik olarak konuşmuyoruz. Herkesin durduğu yeri iyi bilmesi lazım. Hani herkes ekmeğini paylaşır kardeşiz diyorlar ya. Herkes yerden söz ediyor ya, kurtuluş mücadelelerinden bahsediyor ya. Eğer ekmeğini bugün paylaşmıyorsan, sofranı bugün paylaşmıyorsan, suyunu bugün paylaşmıyorsan bundan hiç birbirimize kardeş demenin bir anlamı yok. Hiç kimse gaza gelmesin, kimse de bu fırsatları kendi lehine çevirmesin. Eğer çevireceksek hepimiz içeride batarız. Yani geminin siz lüks olursunuz, biz güvertede oluruz ama nihayet olarak siz kamerada batarsınız, biz güvertede batarız. O yüzden herkesin birbirini gerçek ve samimi olarak kucaklamaya, sahip çıkmaya ihtiyacı var diyor. Antalya'dan ve saygı yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.